Arkadaşlar merhaba. Üçgende benzerlik konusuyla ilgili yeni nesil soru çözümü birinci bölümüyle başlıyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. Bir kenarı üç metre olan A B C D dikdörtgeni biçimindeki kamyon kasası zemine paralel konumdayken B köşesi etrafında kaldırıldığında üç metre uzunluğundaki F G kapağı zemine dik konumlu olarak şekildeki gibi açılıyor. Gördüğünüz gibi bu konum ilk konumdan ikinci konumuna geldiğinde yine buradaki F G kapağı buraya gelmiş oluyor. E, bunu söylemiş. Sonra şekildeki B ve G noktalarının yerden yükseklikleri sırasıyla seksen santim ve yirmi santim olduğuna göre B H uzunluğu e, kaç metredir diye sormuş. Şimdi bir kere burada şuna dikkat edeceğiz. E, bir kere buradaki üç metrelik olan kapak açıldığı zaman, yani bu damper düşünün, kasası kapağı böyle yukarıya doğru kaldırıldığı zaman buradaki şu kapağın uzunluğuyla şu uzunluğumuz zaten aynıdır bir kere. Burası da üç metredir. Aynı şekilde bu kapak böyle açıldığı için, şu şekilde F G kapağı böyle açıldığı için gördüğünüz gibi burası da üç metredir. Toplamda üç metre yirmi santim olmuş oluyor yerden yüksekliği. Şimdi bundan sonra biz şunu yapacağız. Buradan bir tane dik atacağız mesela. Ben bunu böyle bir tane dikme atarsam buradan e, alttaki kısım seksen santim olması için şuradaki kısma gördüğünüz gibi altmış santimetre kalıyor. E, buradaki kapağın uzunluğu toplamda açıldığı için üç metre olacağı için üç metre yani üç yüz santimdir. üç yüz santim olması için de şuraya iki yüz kırk santimetre kalmış oluyor. Yani şu kapağın uzunluğu da üç metre yani üç yüz santimetredir. Şöyle yazmış olalım. E, dolayısıyla buradaki oluşan dik üçgene bakarsanız aslında üç dört beş üçgeninin e, katı olmuş oluyor. üç dört beş üçgeninin kaç katı burası? Mesela beşin altmış katı oldu burası. Yani altmış katı oldu. O zaman burası da üçün altmış katı. üç kere alttan yüz seksen santim olmuş olur. Yani ben şuradaki açıya alfa dersem, şuradaki açıya da beta dersem, alfa betalı bu dik üçgen üç dört beş üçgeni oldu. Yani alfanın karşısı üçün katı, beta'nın karşısı dördün katı, doksanın karşısı zaten beşin katı. E buradan devam edersek dikmelere beta ise gördüğünüz gibi buraya alfa kalır. Alfa ise buraya beta kalır. Beta ise buraya da alfa kalmış oluyor. E buradan devam edersek alfa doksan ise gördüğünüz gibi burası da beta olmuş oluyor. E dolayısıyla buradaki kapağın şu uzunluğu, yani şu kısım kısa kenar, şurası alfaydı yalnız. Şurası alfa olacak. Şu uzunluğumuz üç olduğuna göre gördüğünüz gibi burada alfanın karşısı üçün katı olduğu için burada da alfanın karşısı üç olduğu için beta dört olur. Yani üç, dört, beş üçgenini sağlar. O yüzden bize sorulan bu e, B H uzunluğu toplamda beş olmuş olur. Cevabımız da B seçeneği gelmiş oldu. Devam edelim. İkinci soru. İkinci soruda şöyle: yandaki dik üçgen prizma biçimindeki parçalardan eş üç tanesi dik üçgen prizma biçimindeki üstü açık kutuya şekildeki gibi yerleştirilebiliyor. üç tane eş bu yukarıdaki dik üçgeni şekildeki gibi yerleştirmiş. Buna göre A B ile B C dik. A eksi B açılarının farkını elli derece vermiş. P noktası K M'nin, T noktası da L M'nin elemanıymış. Buna göre K M L açısı, yani şu üçgenin şu açısını bize sormuş oluyor.
Şuradaki açıyı soruyor. Şimdi biz burada adım adım ilerleyeceğiz. Bir kere eşlik olduğuna göre eş, e, eşliğe göre, yani bu üçgenler eş olduğuna göre örneğin şuradaki açıları harflendirebiliriz. Örneğin buradaki açı ile şuradaki açı eşit. Aynı şekilde şu üçgenle gösterilen açılar da zaten birbirine eşit. Yani şu açı, şu açı ve şu açı da zaten birbirine eşit olmuş oluyor. Bunlardan faydalanacağız. Aynı zamanda burada A ile B'nin farkının da elli derece olduğunu soruda bize vermiş. Burada şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela burası doksan derece. Şuraya gördüğünüz gibi yüz seksen eksi A kalmış oluyor. Toplamda yüz seksen olması için. Daha sonra buradaki taradığım şu dik üçgene göre doksan ile bu yüz seksen eksi A'nın toplamı da buradaki B açısına örneğin eşit olmuş oluyor. E, dolayısıyla buradan faydalanabiliriz. Hemen yapalım. doksan artı taradığım üçgende yüz seksen eksi A eşittir B'dir. E buradan da bunu bu tarafa atarsam A artı B toplamı iki yüz yetmiş derece. A ile B'nin farkının da zaten elli derece olduğunu vermişti. Taraf tarafa toplarsam B'ler birbirini götürür. B'ler birbirini götürdü. iki A eşittir gördüğünüz gibi üç yüz yirmi. A da burada, pardon, iki A eşittir üç yüz yirmi. A da buradan yüz altmış derece. A yüz altmış ise toplamları e, iki yüz yetmiş, farkları da elli olduğu için B'ye de gördüğünüz gibi yüz on derece kalıyor. Yani burada ikisi de geniş açıydı zaten. O zaman B dediğimiz şey yüz on derece ise bunun iç tarafındaki şu açı yetmiş derece olur. A dediğimiz açı da yüz altmış derece olduğu için bu içerideki dar açı da yirmi derece olur. Yani burada şu oluştu. Üçgenle gösterdiğimiz bu açıların her biri yetmişer derece oldu. Aynı zamanda şu küçük gösterdiğimiz dar açılar da mecburen yirmişer derece oldu. E bundan sonra biz bu dik üçgenlerin eş olduğunu söylediğimiz için buradaki P T uzunluğuyla buradaki K T uzunluğu da birbirine eşittir. Dolayısıyla K T P üçgeni, yani P T K üçgeni bir ikizkenar dik üçgen oldu. Yani şuradaki parçayla buradaki parça birbirine eşit. Dolayısıyla bu üçgen ikizkenar dik üçgen, yani kırk beş kırk beş doksan üçgeni olur. E, dolayısıyla şuradaki açı kırk beş derece olmuş oldu. Şu kısma da kırk beş yazabilirim. E burada da yirmi derece var. Bize şuradaki açıyı soruyor. yirmi ile kırk beş toplarsanız buranın tamamı gördüğünüz gibi altmış beş. E doksan altmış beş ise buraya gördüğünüz gibi yirmi beş derece kalmış olur. Cevabımız da D seçeneği gelmiş oldu. Devam edelim. Üçüncü soru. Üçüncü soruda santimetre cinsinden uzunluk ölçen metrenin bir yüzeyi A B C D karesi biçimindedir. Şekil birde metre A B doğrultusunda bir miktar çekildiğinde C E ve C B üssü dik kesişerek şekildeki uzunluk elde ediliyor. Buna göre metre ok yönünde x santimetre daha çekildiğinde şekil ikideki gibi D F B iki üssü noktaları doğrusal oluyor. Son durumda da C F uzunluğu gördüğünüz gibi iki santimetre olduğuna göre X uzunluğu yani kaç santimetre çekildiğini bize soruyor metrenin. Şimdi bir kere burada adım adım ilerleyelim. Şekil kare olduğuna göre karenin kenarı dört artı ikiden gördüğünüz gibi altı. Yani buralar altı oluyor. E daha sonra dikten dikineceği için burada bir E C B üçgeninde bir öklit var. Önce ökliti yapalım. Öklite göre altının karesi eşittir dört çarpı B B üssü gördüğünüz gibi. E buradan altının karesi otuz altı, otuz altıyı dörde bölersem B B üssü uzunluğu gördüğünüz gibi dokuz oluyor. Yani şu parça dokuz. E başlangıçta metre dokuz santimlik bir uzunluktaymış. E buna göre son durumdaki e, uzunluğu da bulalım. Hesaplayalım. Şimdi ne yapıyoruz? Biz şu uzunluğu zaten biliyoruz. Bakın tamamı karenin altı olduğu için burası zaten dörttür. Karenin kenarı altı idi. Burası da altı idi. E, B B iki üssü uzunluğunu bilmiyoruz. Şimdi ne yapacağım burada? E, burası diktir. E, burası diktir. Burada temel benzerlik yapabiliriz. Şu parçaya örneğin bir isim verelim. A olsun. A'nın tamamına oranı tamamına oranı eşittir dört bölü altıdır. Yani sonuç A'nın A artı altıya oranı eşittir dört bölü altıdır. E burada gerekli sadeleştirmeyi yaptığınızda iki bölü üç oranı var. İçler dışlar yaparsam üç A eşittir iki A artı on iki. A buradan gördüğünüz gibi on iki gelmiş oluyor. Yani son durumda metre on iki santimetre açılmış. İlk durumda dokuzdu. E aradaki farkı soruyor aslında bize. Kaç metre daha çekildiğini soruyor. Yani x eşittir on iki eksi dokuzdan cevap üç olarak gelmiş olur. Cevabımız E seçeneği geldi. Devam edelim. Dördüncü soru. Şimdi dördüncü soruda aşağıda aynı cep telefonunun ekranına fotoğraf galerisi açık iken şekil birde dört eş, şekil ikide de dokuz eş dikdörtgensel fotoğrafın görüntüsü yer almaktadır. A B uzunluğu gördüğünüz gibi şu mesafe sekiz santimetre. A üssü B uzunluğu yani ikinci durumda biraz daha e, büyütmüş bunu. E, bu mesafede gördüğünüz gibi yirmi sekiz bölü üç santimetre oluyormuş. Buna göre her iki şekilde de fotoğraflar orantılı büyüyüp küçüldüğüne göre cep telefonunun ekranının dikey uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi buna benzer çok sık çıkıyor farklı kaynaklarda. Şimdi bu aşama aşama şöyle ilerleyeceğiz. Bir kere burada ekranı üç parçaya bölmüş. Gördüğünüz gibi bakın burayı üç parçaya bölmüş. Burayı da iki parçaya bölmüş. O zaman biz bunları eşitleyelim. iki ile üç altıda eşitlendiği için şu her bir parçaya iki K diyebiliriz örneğin. Bunu yazalım. Aynı şekilde bu parçalara da üç K, üç K demem gerekiyor. Şimdi bunu dedikten sonra bundan sonra şimdi dikkat ederseniz bu fotoğraf karesinin sığdığı toplam karenin yani şu uzunluğun tamamı gördüğünüz gibi altı K iken e, fotoğraf karesinin aynı fotoğraf karesi bakın şuraya sığmış ikinci durumda, bakın şu kısma sığıyor. O yüzden bu fotoğraf karesinin aynı uzunluğu dört K'ya düşmüş. Yani uzunluk olarak küçültülmüş oluyor. Yani şu mesafe gördüğünüz gibi dört K olmuş oluyor. O zaman altı K iken dört K'ya düştüğü için iki K'lık bir düşüş var. Yani altı K iken dört K'ya düşmüş. iki K'lık bir düşüş var. Yani üçte bir oranında düşmüş. Yani iki bölü üçü. Yani altı K'nın iki bölü üçü gördüğünüz gibi dört K olacağı için iki bölü üç oranına, oranına gelmiş. Yani bir bölü üç oranında küçültülmüş oluyor. E, bu bilgiye dayanarak biz diğer yerleri de hesaplamaya çalışacağız. E, burada bize sorulan yer aslında K'yı bulduğumuz zaman soru bitecek. Orada da şöyle işlem yapalım. E şimdi bir kere burada buradaki parçaların her birine üç K dediğimiz için, yani şu parça kısa kenarı dikdörtgenin uzun kenarı üç K olduğu için şuradaki parçaya tamamı sekiz olması için buraya sekiz eksi üç K kalıyor. O zaman şu uzunlukla şu uzunluk arasında da bir küçültülme oranı var. Yani sekiz eksi üç K'nın iki bölü üçü de şuradaki kısma, kırmızıyla gösterdiğim kısma eşittir. Yani yazalım. sekiz eksi üç K'nın iki bölü üçü de, yani bir bölü üç oranında küçültülmüş hali de şu parçaya eşit. E, o zaman geriye kalan parçaları da yazarsanız bakın şu kısım iki K'ydı, şu kısım iki K'ydı. Şu kırmızıyla gösterdiğim kısmı da buraya bulduk zaten. Yani bu ifadeye iki K, iki K toplamda dört K eklersem toplamda yirmi sekiz bölü üçe eşitmiş. Yani böyle bir denklem kurduk. E burada da K'yı zaten bulabiliriz. Şimdi dağıtırsam bu ifadeyi iki, iki bölü üçü içeriye dağıtırsam gördüğünüz gibi on altı bölü üç eksi üçler sadeleşir. Burada iki K kaldı, artı dört K eşittir yirmi sekiz bölü üç oldu. Şimdi burada on altı bölü üçü de sağ tarafa atarsam sol tarafta gördüğünüz gibi iki K kaldı. yirmi sekiz bölü üçten on altı bölü üç çıkarsa da yirmi sekizden on altı çıkarsa on iki, on ikiyi üçe bölersem dört oluyor. iki K dört ise K buradan iki oldu. E, soruda bize e, uzun kenarı soruyor. E, telefonun uzun kenarına da altı K demiştik. altı K'da altı çarpı ikiden on iki olarak bulunmuş olur. Cevabımız da B seçeneği gelmiş oldu. Evet, oldukça güzel bir soru. Beşinci soru. Beşinci soru da şöyle. Şekil birdeki yere dik direğin boyu altı metre ve gölgesi direkten altı metre uzaklıktaki yatay konumda bulunan bir kenarı iki metre olan kare prizmaya ve duvara yansımaktadır. Duvar üzerindeki gölgesi bir metre olmaktadır. Gördüğünüz gibi bu direğin yansıması bakın altı, iki, iki, bir şeklinde böyle yansıyarak ilerlemiş. E buna göre devam edelim. Direk sabit kalıp prizma ve duvar iki metre direğe doğru çekiliyor. Yani gördüğünüz gibi bu duvar bu tarafa doğru iki santim daha yaklaştırılmış. Yani burada dört santimlik bir pardon dört metrelik bir kısım kalmış. Çekiliyor ve şekil iki oluşuyor. Buna göre şekil ikideki duvar üstündeki gölge boyu x yani kaç metredir diye soruyor. Her iki durumda da ışık kaynağı sabit duruyormuş. Şimdi burada dikkat ederseniz ışığın kaynağından itibaren şöyle bir şey çizebiliriz. Bakın şurası bir kare oluşturuyor aslında. Burası ikidir. Burası da ikidir. Ben bunu böyle uzatırsam şu ışık kaynağından itibaren böyle bir gölge oluşacak. Ve bu derinlik her zaman değişmez. Yani şöyle bir şey olur. Burası iki idi, bu iki idi. Şöyle bir şey oluştu bakın.
Direğin boyu böyleydi. Aynı yönde çiziyorum. Şu mesafe önemli. Şimdi şu mesafe toplamda bir artı ikiden gördüğünüz gibi üç oluyor. Şuradaki mesafe altı artı ikiden gördüğünüz gibi sekiz. Burası zaten dokuz. Şu parçayı bulmam lazım. Buraya da A diyorum. E bunlar birbirine yer düzlemine dik olduğu için buralar. E dolayısıyla burada paralellik var. E paralellik varsa temel benzerlik var. Yani A'nın tamamının oranı üç bölü dokuz. E üç bölü dokuz eşittir A bölü A artı sekizden önce bir A'yı bulalım. E burada sadeleştirmeyi yaparsam üçe böldüm bir, üçe böldüm üç. İçler dışlar yaptığımda üç A eşittir A artı sekiz, iki A eşittir sekizden A buradan dört olmuş oldu. Yani şu parçanın biz dört olduğunu bulduk. Hatta burası üç, dört, beş üçgeni oldu. Şimdi bundan sonra ikinci durumda da buna uygun şeyler yapmamız lazım. İkinci durumda da bu gölgeyi düzgün bir şekilde şöyle çizerim. Bakın şöyle uzatıyorum. Bunu da böyle uzatıyorum. Şimdi bu gölgenin şu uzunluğunun ulaştığı yer mesafe değişmez. Yani buranın tamamı on iki ise burada da öyle olmalı. E buna göre devam edeceğiz. Şimdi burayı uzatıyorum yine. Bakın burada bir küçük kare oluşuyor yine. Burası ikidir. E, burası da ikidir. Daha sonra şu kısım bize zaten lazım. E, toplamda gördüğünüz gibi şu uzunluk sekiz artı dörtten toplamda bu kısım on iki olduğu için burası da on iki olmalı. E, dört, iki daha altı. O zaman buraya da altı kalıyor. Yani son şekli bir daha düzgünce şuraya çizelim. Şöyle bir şey oluştu yine benzer şekilde. İkinci durumda şuraya dik gelmişti. Burası zaten dokuzmuş. Şu mesafe gördüğünüz gibi bu da yere dik geliyor. X artı iki oldu gördüğünüz gibi. Şurası dört artı ikiden yine altı. Burası da altı. E gördüğünüz gibi orta taban oluştu. E orta taban oluştu çünkü altıya altı eşitlik var. O zaman burası dokuz ise şu x artı iki dediğim şey orta tabandan yarısı olmalı. Yani dört buçuk. X artı iki eşittir dört buçuk ise x buradan iki buçuk gelmiş olur. O da beş bölü ikiye zaten eşittir. Cevabımız da B seçeneği geldi. Evet, böylece bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki e, soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.